İşte size en tehlikeli ekstrem spor, kanat elbisesiyle uçuş. Adrenalin tutkunlarının sınırları zorladığı, cesaretin en üst seviyede olduğu bir spor var. Kanat elbisesiyle uçuş. Bu spor hem fiziksel hem de zihinsel olarak insanı en çok zorlayan ve dünyanın en tehlikeli ekstrem sporu olarak kabul ediliyor. Sporcular özel tasarlanmış bir elbise giyerek yüksek bir noktadan, genellikle bir dağ zirvesinden ya da helikopterden kendilerini boşluğa bırakıyor. Amaç, paraşütü açmadan önce havada süzülerek mümkün olduğunca uzun süre uçmak. Bu uçuş sırasında sporcular saatte üç yüz kilometreye varan hızlara ulaşabiliyor. Dağların, kayalıkların ve ağaçların sadece birkaç metre yakınından geçiliyor. En küçük bir hata ölümle sonuçlanabiliyor. Paraşütün ne zaman açılacağı ise hayati önem taşıyor. Bu spor sadece cesaret işi değil. Aynı zamanda soğukkanlılık, dikkat, hızlı karar verme ve uzun bir eğitim süreci gerektiriyor. Çünkü bu sporda genellikle ikinci bir şans yok.